Merhaba arkadaşlar. DLS oynayacağız. En güçlü takımla oynayacağız. DLS'deki ve gerçekte de en güçlü takım herhalde. Bakın De Bruyne 86, Haaland, Rodri 86, başka Diaz, Foden, Silva bayağı güçlü oyuncular. DLS'deki en güçlü takımla oynayacağız. Buradaki oyuncular çöp. Geç. Sevdiğim oyuncuları alıyorum. Bakın. En yüksek gen önermiyorum ama şaşırdım. Bende düzgün oldu en yüksek gen. Bu ara bir dakika. Şunların yeri neyse, Junior'da da olsun. Bakın şutuna 88 diye. Videoya başlayalım. Maximin'i koyabilir miyiz acaba? Şöyle yapalım ve başlayalım. Hatta yok. İlk yarı etkisiz olacak Maximin. O yüzden değiştirdim. Ve başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
This then how the home team is lining up.
Kulağım sikildi. Nerede bu? Ses.
Uyuyor.
Ve maç başlıyor. Büyük derbi Manchester Madrid ve Manchester City.
Akanji's on the ball.
Bakın gördüğünüz gibi DLS'deki en güçlü takım.
He dribbles the ball forward. Vinicius Junior, great run.
Tabi kasıyor videodayız diye amına koyayım. Daha bak sikerim, istediğim adamı seç.
Rodri, great run.
Amına koyduğum botu. Şunmuyor. Bak işte.
Good defending.
Sakin oynamak lazım bu oyunu arkadaşlar. Bu oyun yüzünden 3 telefon kırdım amına koyayım. Telefon değil, tablet.
They're moving the ball about so well.
O yüzden elimden gelince sakin olmaya çalışacağım.
Well cut out.
Bak bak bak. Saçma sapan pozisyonlarda alıyor topu. Orospu çocuğu. Ya siktir git lan.
Ooh, was that foul? The referee's looking animated.
Bu faul.
He disliked what he saw.
Amını siktiğim hakemi. Yapacağınız oyunu sikeyim. Fixter Games.
Instinctive save.
Devam gel.
Fena kasıyor.
Here's Thomas.
Düşük grafik hem de ha.
He did well to win the ball back.
Bak attı kendini.
That's a rash challenge there.
Attı kendini. Orospu.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Amını sikeyim ben böyle oyunu. Amına koyayım.
Beautiful run.
Ya yok artık ya.
He's gone for it. And the shot has gone wide.
Orospu çocuğu. Böyle oyun olmaz.
Bak 3-4-3 yapmışım, kanatlar açılmıyor 4-4-2'de.
Calhanoglu.
Saçmalık yani.
Lovely passing here.
Ofansif de yapsam dağılıyor takım. Bak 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 saçmalığa bak.
What a well-timed tackle.
Eğri fi immih. Eğri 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 eğri.
And he's won it back for his team.
Amına koyayım. Ara niye Arapça küfür ediyorsun diyen olmuş.
Oh, shocking challenge.
Hataylıyım çünkü. Ama Türk'üm. Neyse. Türk. Neyse onu boş ver.
Oh, awful challenge.
Bak faul yaptı. Orospu çocuğu. Senin annenin
A second yellow. They're down to 10 men.
orospu çocuğu. Al. Direkt şut hocam. Umurumda değil.
Oh, what a goal.
Oha!
Look at the confidence that's given him and the team.
Şansa attım. Direkt şuttum amına koyayım.
Can they hold on to the lead?
Anasını sikti kalecinin de Manchester City'nin de. Hakan Çalhanoğlu.
Now Diaz.
Bak gene atacak kendini.
Ake.
Orospu çocuğu hazırlamış. Yani onlar da kaymasın.
Now it's Vinicius.
Kırmızı kart. Şimdi adilsizlik olacak diyeceksiniz de. Onlar da niye sakatlıyor? Adilsizlik ama bize karşı adilsizlik. Yani hileci. Kayıyorlar, bir şey olmuyor. Ama biz ellesek kaymadan sarı kart. Bak bak bak. Bak bak direkt şuttum.
He shoots. Oh, that's just off target.
Ha siktir git. Bir de reklam yapacak amına kodumun.
They'll be pleased with the first half.
Tamam, reklam bitti sonunda. Orospuca reklamlar geldi. Sikerim yapacakları reklamı. Bak. Orospu çocuğuna bak nereye açıldı. Bak bak. Orospu çocuğu. Ah şut. Tabii götlerini yırtarlarsa hata yaparlar illaki. Onlar da sikmesinler götlerini. Bu kadar güç koyarak. Bu kadar güç koyarsan hata olur demişler. Yani haklıyım. Kim olursa olsun hata yapar. Çok baskı yapayım derken gol yer. Ha, şimdi ne diyeceğim ben amına koyayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın ne videosu gelsin diye arkadaşlar. Ha, geç. Geçtim. Amına bile koydum. Hı. Sikerim. Maxim'in hepsini üst üste koyup sikti çalımda. Bakalım. Grealish. Hiç sevmem Grealish. Bir Coman. Messi bile daha iyi Grealish'ten.
Hayda hayda. Bu arada Manchester en güçlü takım dedim amına koyayım ama Grealish hariç yani. Diğer hepsi harika. Grealish hariç. Neyse. Sikerim olmam beynimi. Bak bak bak. Ya. Ulan senin sülaleni, ananı, bacını, geleceğini, geçmişini. Bak bari açık olsa gol atamazsak tamam diyeceğiz ama bakın ne oluyor. Bak. Bak. Ezik oyuncu bile aldı. Grealish. Kanım. Manchester'ı övdük demin. En güçlü takım ama Grealish hariç diğer hepsi iyi. Junior uyardı Mbappe Manchester City'ye. Vara Mbappe'yi alır mıyım bilmiyorum. Coman attı. Açılın amına koduklarım dedi Mehmet Ali teknik direktörümüz. Maximin. Maximin, Maximin. Siktim sizi. Siktim dedi Maximin. Böyle sikerim sizi dedi. Ve video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak, bak her şey için reklam izliyoruz bu oyunda ya. Yapacağınız oyunu sikeyim. İzlemeyeceğim. Bu ne amına koyayım. Zenci ve hızlı oyuncu verim. Coman Junior istiyorum. Ha Junior bende bu ara. Almışım alacağımı zaten. Bakın. Fatih'i belki satarım. Bir boka yaramıyor. Şunlar iyi. Başka şu var. Şu var. Ve abone olmayı, like atın, yorumda yapın ne videosu gelecek.